Makyaj falan yapmışsın. Saçların böyle yapılı. Merak ettim.
Yo, öyle içimden geldi, bir şeyler süreyim dedim, o kadar.
Anladım.
Layla Hanım, siz de bu gece çok güzelsiniz. Bir yere gidiyorsunuz buradan galiba.
Yok, benim de içimden geldi. Biliyor musun? Bu akşam beni istemeye geliyorlar.
Ay gerçekten mi? Beni de.
Çocuklar, 2 löşener salatası, bir baharatlı ıspanaklı somon ızgara, bir tane de hindi göğsü pane istiyorum.
Baş
Tamam.
Baş üstüne Zümrüt Hanım.
üstüne Zümrüt Hanım.
Aa, bak Japon balığı gibi atladın. Ya salataları sen yap, ana yemeği ben yapacağım herhalde. <laughs>
Aa, ben mi salata yapacağım? Sen yap salatayı.
Kim? Ben. Şeflerin şefi Hadise. Sen şaşırdın galiba. Ben senin gibi ahçıya mıyım? Ben şefim, şefler salata yapmaz. Evet, başlıyorum.
Allah Allah, şefin salatası diye bir şey niye var o zaman? Türkçeyi bilmiyorsun galiba.
Bana bak. Bana sesini yükseltme. Gençliğimde kung fu yapmışlığım vardır. Uyandırma içimdeki ejderhayı. Uaa, sesini
Ne?
Lütfen.
Tamam. Hadise şefim, sen somonu yap. Makiko, sen de hindi paneyi yap. Bırakın hadi salatayı ben yaparım.
Anne, şş, sen şöyle bir gelsene. Ne oldu? Leventler bir saat sonra buradalar anne.
Hadi bakalım gazamız mübarek olsun.
Anne, senin bu planın işe yarayacak mı gerçekten?
Yarayacak canım, yarayacak, merak etme. Ama baktık ki yaramıyor, ne yapalım? Artık ana kız evden kaçarız biz de.
Ne?
<laughs> Ya da biz niye kaçıyoruz ya? Babanı göndeririz.
Bak bu çok daha iyi bir fikirmiş.
Buyurun.
Anne, sana çok güzel bir haberim daha var.
Neymiş?
Bu akşam Makiko-san'ı da istemeye geliyorlar.
Ne? Kim geliyor istemeye?
Şenol Kaptan. Annesiyle babası birlikte gelecekler.
Allah'ın salağı.
Buyurunuz.
Buyurun, hoş geldiniz. Şöyle buyurun. Necati. Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Siz şöyle alalım. Buyurun.
Şener Bey, bunlar olabilirler mi acaba?
Sanmıyorum. Çocuk çok tıfıl. Gözümüzü dört açalım. Her an gelebilirler.
Hiç merak etmeyin Şener Bey. Atmaca gibiyim burada. Geldikleri anda bineceğim tepelerine.
Manyak. O zevki sana tattırır mıyım?
Çok haklısınız Şener Bey. Çok haklısınız. Bu sizin en doğal babalık hakkınız.
Hadi şimdi dağılalım da dikkat çekmeyelim.
Şener Bey, acaba saatlerimizi ayarlasak mı diyorum.
Niye ki ne?
Hani böyle gizli bir operasyonda adettendir ya.
Aa, çok uyanıksın lan. Sen 15 dakika geriye al. Ben yarım saat ileriye alacağım.
Anlaşıldı.
Salak, işinin başına dön.
Başla Şener Bey.
Ben bir şey anlayamadım Makiko. Bu akşam Şenol Kaptanlar kimden istemeye gelecekler seni buraya?
Şener Bey'den.
Ne? Şener Bey'den mi?
Evet, evet Şener Bey'den. Çünkü benim orijinal babam Japonya'da olduğu için. Bir de Şenol Kaptan'ın parası da Japonya'ya bilet almaya yetmiyor. O yüzden biz böyle bir çare bulduk. Şener Bey Şenol Kaptan'a beni verir. Ya Zümrüt Hanım son anda bir pürüz çıkarmaz değil mi?
Sen hiç merak etme kızım. Hiçbir pürüz çıkaramaz. Şener Bey'ine bu akşam öyle bir oyun oynayacağım ki... değil seni, beni istemeye gelseler bile hiçbir pürüz çıkaramayacak.
Şener Bey, ben kaç gibi sahne alırım?
Zümrüt Hanım yatıp uyuduktan hemen sonra.
Nasıl yani?
Diyorum ki Zümrüt Hanım sahneden insin, hemen sen çıkacaksın.
Şener Bey, muhteşem bir repertuar hazırladım.
Efendim?
Öyle bir şarkıyla çıkacağım ki yıkılacak burası.
Harika düşünmüşsün. Şahane olacak, şahane. Hadi işinin başına bak, 4 numaradan el ediyorlar. Allah'ım, Allah'ım Zümrüt görmeden ben bu kızı sahneye nasıl çıkaracağım? Bana yardım et ya Rabbim, ya Rabbim. Afiyet olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Aldığınız lezzet ve keyiften ağlamak isterseniz hiç çekinmeyin. Biz bizeyiz. Bırakın gözyaşlarınız sel olup aksın.
Affedersiniz, mevsim salatamız vardı.
Salata mı?
Evet.
Aa, şimdi mutfağa uyarıyorum. <laughs> Necati, bir zamanlar fakir ama gururlu bir mevsim salatası vardı. Ne oldu?
Ne?
Ne değil, zurna. Oğlum yarım saattir salata bekliyorlar. Ne oldu salataya?
Şener Bey salata daha çıkmadı ki. Ben de onu bekliyorum burada.
Makiko-san, Hadise Hanım, ne oldu salata?
Vallahi kusura bakmayın Şener Bey, ben şef aşçıyım. Salatayla falan uğraşamam yani.
O uğraşmıyorsa ben de uğraşmıyorum Şener Bey.
Başlayacağım sizin rekabetinize falan ha. Salataya ne oldu? Zümrüt Hanım nerede? Layla Hanım nerede?
Al kızım. Bunlar senin.
Ne ki bunlar?
Aç. Bak, babanla benim söz yüzüklerimiz bunlar.
İnanmıyorum anne ya.
Bizden önce de benim annemle babam takmışlar bunları sözlendiklerinde. Anneme de onun annesi vermiş. <laughs> Düşün.
Anne çok güzeller bunlar.
Ah Layla, İnşallah günün birinde Allah kısmet etsin de sen de kızına ver bu yüzükleri. İnşallah canım. <laughs>
Buraya neden geldik Sayın Prensim?
Yıllar önce İstanbul'da üniversite okumaya gelen arkadaşım bahsetmişti buradan. Yemekleri muhteşemmiş. Eğer dedikleri kadar varsa burayı da satın alayım diyorum.
Siz bilirsiniz. Biz neden Türkçe konuşuyoruz Sayın Prensim?
Seyirci altyazı okumayı sevmiyor çünkü.
Aşkım aşkım.
Yine ne var hadi söyle, uğraşamam senle. Bugün sinirlerim tepemde, gelme üstüme.